Önemli bir yaklaşım, önemli bir kuram. Arkadaşlar, eğer bize bir soru gelecekse AGS için konuşuyorum, yaklaşımlar için konuşuyorum. O farklılaştırılmış öğretimdir. Niye? Maarif modelinin benimsediği temel yaklaşım farklılaştırmadır. Dolayısıyla farklılaştırılmış öğretim önemlidir. Ne der bize? Her öğrenciye eşit imkan sağlamak adaletli bir yapıyı beraberinde getirmez. Bireysel farklılıklara göre farklılıklar sunabilmek, farklı içerikler, farklı etkinlikler, farklı değerlendirme ölçütleri yapabilmek son derece önemli. Neyi savunuyor Tomlinson? Öğrencilerimizin hazır bulunuşlukları, ilgileri, yetenekleri, öğrenme stilleri farklıdır. O halde biz onlara içeriği, süreci ve ürünü olabildiğince çeşitlendirelim. Şöyle diyorum ben, sınıfımızdaki öğrenciler, arkadaşlar bu çocuk, buradaki çocuk, buradaki çocuk her biri farklı. Her biri farklı ve çağdaş yaklaşımlar der ki bu bireysel farklılığı gidermek için farklı yöntem, teknik kullanalım. Ama farklılaşmış öğretim şöyle diyor. Eğer biz diyor hedeflere, yani öğrenme çıktılarına ulaşmak istiyorsak, bireysel farklılıkları da dikkate almak istiyorsak, yani A, B, C, D öğrencileri birbirinden farklıysa ki farklı böyle kabul ediyoruz. Biz ne yapalım? İçeriği olabildiğince çeşitlendirelim. Yani ders kitapları olsun, bilgi kartları olsun, animasyonlar olsun, yine kavram haritaları olsun, boşluk doldurmaları olsun, düz metinler olsun. İçeriği farklılaştır. Gel öğrenme yaşantılarına, öğrenme öğretme yaşantılarını da olabildiğince farklılaştır. Ne kadar çok farklı yöntem, teknik, araç gereç kullanırsan o kadar iyi. Bu da yetmiyor diyor. Öğrenme kanıtları, yani ölçme değerlendirmeyi de farklılaştır. Bazıları yazılı yoklamada başarılı, bazısı çoktan seçmeli de, bazısı işte yorum sorularında ya da işte boşluk doldurmada ya da uygulama performans sınavında öğrencinin bireysel farklılığına göre buna seçenekler sun. İşte hedefe ulaşmak istiyorsak içerik çerçevesini, yani içeriği farklılaştır. Öğrenme öğretme yaşantılarını, yani süreci farklılaştır ve öğrenme kanıtlarını, yani öğrenme ürünlerini farklılaştır. Ne kadar çok seçenek sunarsak, adı üstünde farklılaştırırsak bireysel farklılıklara hizmet ederiz. Bu da öğrencilerin daha kalıcı, daha iyi öğrenmesini sağlar.